Değerli misafirlerimiz, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer alanımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Biraz daha gel oğlum, biraz daha gel.
Torosların sevgili gençlerine hizmet edecek Selçuklar Mahallesi okuma ve saygılarımı sunarım. Mersin Milletvekili Mehmet
Abdurrahman Başkan hizmete doymuyor. Yine bugün burada gençlerimiz için çok önemli bir hizmeti çocuklarımıza kazandıracağız. iki bin on dokuza kadar yerel yönetimler okuma salonu nedir farkında değildi. Şu anda sadece Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete alınmış on iki okuma salonu var. Sadece öyle merkezde değil. Merkezde var, sahilde de var. Biliyorsunuz biz halkçı başkanlarız. Halkçı belediyecilik diyoruz. Öyle bizim halkçı belediyeciliğimiz sözde değil, özde. Sahilde rant getirecek bir binaya da dönüştürebilirdik. Ne yaptık? Dedik ki sembolik bir okuma salonu yapalım. Bizim aklımızın, fikrimizin halkta olduğu, Türkiye'nin gelişmesinde olduğunu simgeleyen, halkçı belediyeciliği simgeleyen gençlerimize bir hizmet yapalım bu sahilin en güzel noktasında dedik. Ve Türkiye'nin değil dünyanın en güzel manzaralı, çocuklarımızın huzurla ders çalıştığı sahile bir okuma salonu yaptık. altmış bin abonesi var. İnandırıcı gelmeyebilir. Herkes oraya mail ediyor. Şimdi bir ikincisini daha yapacağız sahilde. Sahiller, ormanlar, Türkiye'nin kaynakları halkındır.
Türkiye'nin kaynakları birinin cebine akıtılamaz. Birilerinin, bir zümrenin, yandaşların cebine akıtılamaz. Biz o kaynakları halkımız için harcıyoruz. Harcamaya da devam edeceğiz. Okuma salonları, anneler beni dinliyor. Çocuklarımız için çok yararlı. Özellikle kalabalık ailelerde. Tok acın halinden anlamaz anlamaz. Koca koca evlerde yaşayanlar, lüks içinde yaşayanlar bu çocukların bu okuma salonlarına ne kadar ihtiyacı olduğunu bilemez. Ama Abdurrahman Başkan biliyor. Bizim başkanlarımız biliyor. Sağlık Mahallesi'nden Hal Mahallesi'ne kadar, Kara Duvar'a kadar, Tarsus'un Mithat Paşa'sına kadar her bölgede eğitim merkezlerini hizmete açıyoruz. otuz iki merkezimiz var. Toplam dokuz bin öğrencimiz var. dokuz bin öğrenci. Hani diyoruz ya, ilimin peşinden gidelim. Türkiye'yi dünyada rekabet ettirecek olan çağdaş bir ülke olması. Eğitime önem vermemiz, bilimin peşinde gitmemiz, bilim adamları yaratmamız, bilim adamları. Dünyada kendinden söz ettirsin. Dünyaya rekabet edebilelim. Bağırmakla, çağırmakla, insanlara meydan okumakla, şatafatlı saraylarda yaşamakla dünyada saygın olamazsın. Bilim adamı yetiştiriyor musun? Dünyada sporcu, sanatçı yetiştiriyor musun? Senin ülkenin şanlı bayrağını gönlere çektirecek. İşte o zaman saygın ülkesi. Biz de bu bilinçle çocuklarımıza, gençlerimize önem veriyoruz. Toroslar aslında Mersin'in bir ortalaması, nüfus olarak ortalaması. Burada bütün sosyal sınıflar var. Türkiye'nin her noktasından gelen insanlar bu kenti oluşturmuş. Mersin'e gelme nedenleri birden farklı ama bir amaç var. Huzurlu yaşamak. Onun için Toroslar'da işte bu gayeyle, bu amaçla yurdun dört bir yanından gelen insanlar yaşıyor. Burayı önemsiyoruz. Burayı neden önemsiyoruz? Türkiye Çok kozmopolit bir ülke. Burası Anadolu. Burada farklı kültürler var. Farklı inanç yapıları var. Farklı etnik yapılar var. Anadolu toprakları. Mersin işte o Anadolu topraklarının bir minyatürü, bir özeti. Mersin Türkiye'nin özeti. Burası son derece önemli bir şehirdir. Mersin deyip geçmeyin. Burada Türkiye'nin birliğini, beraberliğini simgeliyoruz. Onu ifade ediyoruz. Burada bir arada yaşamak, kardeşçesine yaşamak, inadına kardeşçesine yaşamakla Türkiye'ye örnek oluyoruz. Biz belediye başkanlarınız olarak biz bu bilinçle sizlere hizmet ediyoruz. Kafamızın arkasında insanları ayırmak yok. Kafamızın arkasında insanların milliyetçi duygularını kaşıyarak, inançlarını, mezheplerini, meşreplerini, o duyguları kullanarak, istismar ederek oy devşirme anlayışımız asla yok. Bizim insanlığımız var içimizde. Bizim insan olma hüviyetimiz var. Biz insanız. İnsanı insan olduğu için seviyoruz. Ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine getirelim. Bizim ortak gayemiz bu. Mersin'in huzurunu kimse kaçırmaya yeltenmesin. Mersinler burada huzurla yaşıyor. Siyaset uğruna, kendi hesapları uğruna Mersin'i heba etmesinler. Mersin'i başka şehirlerle karıştırmasınlar. Biz Mersin'de siyasetin gölgesini istemiyoruz. Burada siyasi kavgalardan kaynaklı bazı emellerin hayata geçirilmesini istemiyoruz. Kardeşliğimizi bozmayın. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmayın. Belediyelerimizden elinizi gözünüzü çekin. Bakın, hepimiz çalışıyoruz. Bize vatanseverlik testi kimse yapmasın. Bu ülkeyi sevme testine bizi tabi tutmasın. Doğal olarak hizmetlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Abdurrahman Başkanımı kutluyorum. Çok değerli hizmetlere hizmet ediyor. Çok değerli hizmetlere imza atıyor. Elbette güç şartlarda belediyeyi aldı. Kolay şartlar değildi.
Bunu görmemiz lazım. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü desteği veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Bizim amacımız Toroslar halkına hizmet etmek. Bu Toroslar Belediyesi'dir, Mersin Büyükşehir Belediyesi'dir. Bizim için fark etmiyor. Onun için işbirliğini önemsiyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da işbirliğimizi devam ettireceğiz. Niçin yapacağız bunu? Sizleri daha güzel bir Toroslar'da yaşatmak için. Bütün gayretlerimiz, emeklerimiz bunun için.
Biz de karınca kararınca gençlerin layık demokratik bir ortamda eğitimlerini devam ettirebilmeleri için bu okuma salonlarını kentimizin bütün mahallelerinde açacağız. Bu ikincisi. Üçüncüsü inşallah Mevlana Mahallesi'nde eski karakol binası diye bilinen binanın da arkadaşlarımız fizibilite çalışmasını yapmaya başladılar. Orada da üçüncü okuma salonumuzu halkımızın, gençlerimizin hizmetine sunacağız. Ben ve mesai arkadaşlarım neredeyse günün yirmi dört saati Toroslar için kafa yoruyoruz. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten Toroslar için en az bizim kadar kafa yoruyor. Ez cümle Toroslar'da artık her şey değişecek, değişmeye başladı. Torosların yeni takvimi işlemeye başladı, yeni saati işlemeye başladı. Ben bu yeni takvim konusunda yeni saatin daha tıkır tıkır çalışması için bizden kesinlikle yardımlarını esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımıza da huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Hayırlı olsun. Gel fotoğrafımızı çeksin. Gel. Çektin mi? Merhabalar tekrar. Hayırlı olsun okuma salonu. Burada güzel güzel derslerine çalışın.